Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3x3 Rubik küplerle değişik şekiller nasıl yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bildirim zilini açıp abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi öncelikle küpümüzün temiz olması lazım. Çünkü bugün sizlerle konuyu da anlatayım. Zeka küpüyle öyle diyeyim. Değişik şekiller yapacağız. Değişik şekiller dediğim artı olacak. Papatya, mesela Japonya bayrağı nasıl yapılır falan filan gibi gibi. Şimdi nasıl yapılır anlatalım. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gerekenlerden birisi şu. İlk hareketimizle başlayalım. İlk şeklimiz ve en kolay şeklimiz. Üstü iki kere, altı iki kere, şurayı iki kere, şurayı iki kere. Ve arkadaşlar küp nasıl yapılıyor bilmiyorsanız, yani bu hareketleri yapmak istiyorsanız ve nasıl yapılır bilmiyorsanız, öncelikle arkadaşlar benim ilk videomu izleyin küplerle ilgili. Öyle anlarsınız ve o videomu da beğenmeyi unutmayın. Şu anda şöyle bir şekil oldu arkadaşlar. Bu birinci şeklimiz. Şimdi artı şekli nasıl yapılır onu da öğreteyim. Bu şekli biliyorsunuz. Böyle kalsın diye videoyu kapatabilirsiniz. Ama ben başka şekiller de öğrenmek istiyorum diyorsanız önce bu şekli öğrenmelisiniz. Şimdi gelelim artı şekline. Arkadaşlar artı şekli şu şekli yaptınız ya. Mesela şurayı iki kere çevirin. Üstü iki kere. Altı iki kere. Şurayı iki kere. Gördüğünüz gibi bir artı şeklimiz geldi. Gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle şu şekilde bulunuyor aynı zamanda arkadaşlar. Güzel yani, beğeniyorum. Artı şekli. Hatta buraya kadar gelmişken artı şeklini biliyorsunuz. Bir şekil daha göstereceğim. Bu şekil o kadar kolay gözüküyor ama arkadaşlar bu şekli çözen, yani benim vereceğim formülle anca çözersiniz. Bunu ben kendim öğrendim. Hiçbir yere bakmadan biliyorum. Şimdi bu şeklimizi yapalım. Şimdi şu şekilde ya. Şurayı iki kere çevirin. Takılmadan. Şurayı da iki kere çevirin. Gördüğünüz gibi şöyle ve şöyle şekil çıktı. Şunu önünüze alın ve aynen şurası. Üstte şöyle bir şekil olacak. Yani full tam bozulmamış bir şekil. Şurada olabilir. Şurada ben buraya yapayım. <coughs> Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Üstü iki kere. Altı iki kere. Şuraya iki kere tekrar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz şimdi sanıyorsunuz şöyle yapınca küp çözüldü. Hayır.
Gördüğünüz gibi şu şekli nasıl çözeceksiniz? Tekrar eski haline getirelim. Şunu mesela kardeşinize, annenize, babanıza verin ve gülün. Deyin ki önce uzaktan gösterin. Çözebilir misiniz deyin. Çözersem ben sana para vereceğim. Çözemezsem sen bana ver deyin. İddiaya girin. Kazanın, tabii ki de kazanacaksınız. Çünkü bu küp şekli kolay gözükür. Yani iddiaya girdiniz ki şunu şöyle iki kere çevirip, pardon, şunu da çevirip çözeceğini sanır ama asla öyle bir şey yok. Çünkü bu küp şekli zor bir şekil arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekil nasıl çözülür onu da öğreteyim. Mesela bu şekli yaptınız. Birisiyle iddiaya girdiniz. O kişi çözemedi. O da dedi ki al sen çöz, çözebilecek misin dedi. Siz ne yapacaksınız? Şimdi onu öğretiyorum. Yapmanız gereken şu şekli aynen şöyle tutmak. Mesela şunu da şöyle tutabilirsiniz. Bir fark etmiyor. Şunu şöyle tutun. Hayır, şöyle tutmayın. Çünkü üstte düz bir şey olacak. Bozuk olması lazım. Aynen şöyle tutun. Sonra şöyle yapın. Şuraya ya da şu tarafı. Ben bu lobla başlamıştım. Bu lobla yapalım. Şöyle yaptınız. İki kere. Altı iki kere. Tamam. Şimdi şurayı iki kere. Artımız tekrar geldi. Şu şekli hatırlıyorsunuz. Şimdi üstte çizgili bölümü tekrar alın. Şu şekli iki kere. Tamam mı? Şurayı iki kere. Altı iki kere. Ve solu tekrar iki kere. Sonra üstü iki kere. Altı iki kere. Arkadaşlar ben küpün hareketlerini bilmiyorum ama alt üst falan diyerek çözüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küp bu şekilde çözülüyor. Arkadaşlar gelelim Japonya bayrağı veya papatya nasıl yapılır onu öğreteyim. Papatya ve Japonya bayrağını kendim öğrendim. Şimdi o nasıl yapılır onu öğretiyorum. Kendim öğrendim, yani YouTube'da gezinirken fotoğrafını gördüm. Acaba nasıl yapılıyor dedim. Uğraştım, en sonunda çözdüm nasıl yapıldığını. Çözünce de internetten baktım. Benimkiyle aynı şekilde yapılıyormuş gerçekten. Şimdi Japonya bayrağının ortası kırmızı, etrafı beyazdır. Yani 3x3 ile bile oluyor ama mesela ben de 6x6, 7x7 olsaydı Türk bayrağını yapacaktım tabii. Böyle bayraklarla uğraşmayacaktım. Ama yok, bende bu küp tek var. O yüzden bu bayrağı yapalım. Beyazı önünüze alıyorsunuz. Aynen şu şekil. Kırmızı beyaz. Al yıldızı yapsaydık keşke ama olmuyor, neyse. Şimdi şöyle <coughs> beyazı önünüze alın. Şurayı kaldırın. Tek kaldırın artık, iki kere değil. Yana kaydırın. Sonra şöyle yapıp indirin. İndirin. Şurayı da indir, kaldırın ki güzel bir şekil olsun. Gördüğünüz gibi Japonya bayrağı. Şurası kırmızı mavi. Bu, Lacivert şurası bordo olsaydı Trabzon olacaktı. Gerçekten iyi olurdu. Şurası ne oluyor? Çekiştiremedim bir şeye mesela, bakın. Brezilya bayrağı da yapabiliriz gerçi ha. Yeşili arası mavi yapsak. Evet, öyle de deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ortalarda şöyle tutmuştuk az önce. Şimdi beyazları geri yerlerine getirelim. Şunları yukarı kaldıracağız. Kırmızı ortayı önümüze aldığımızda. Gördüğünüz gibi şöyle kaydıracaksınız. Ve indireceksiniz. Ve şuralarda yapınca bitiyor. Bir de Brezilya bayrağı deneyelim arkadaşlar. Ha, o zor biraz. O nasıl yapılır? Şimdi şöyle renkler. Onları da öğretelim. Ben de bilmiyorum tam. Şöyle getireyim. Ha, bu daha kolaymış arkadaşlar. Şöyle yana kaydırdınız. İki kere çevirin. Şunu da iki kere çevirin. Bu daha kolay dediğim, çözmesi daha zor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Brezilya bayrağına benzemese de yani onu andırıyor. Çözeyim çünkü çok değişik bir şekil oluştu arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu şekil oluştu. Şurası şöyle çözük çözük ama buralar şöyle ortası değişik renkler oldu. Bu nasıl çözülür? En kolay taktik. Yukarı, yukarı, sol, sol veya sağ sağ, aşağı, aşağı, sol, sol, yukarı, yukarı, sol, sol ve küp bitti arkadaşlar. Arkadaşlar papatyayı da yapıp bırakalım. Papatya için beyaz burada. Çünkü orta etrafı beyaz olacak. Ortası sarı. Şöyle tuttuk. Yukarı kaldırdınız her zamanki gibi. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Şunu sabitleyeyim. Evet. Küp takıldığı için oldu bu. Kalkmıyor, bir dakika. Evet, yukarı. Şurayı çevirin. Buraya da çevirin. İndirin. Ve indirin. Papatyaya benzedi yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Başka şekiller de gelecek ama öncelikle abone olun, like atın ve bildirim zilini açın. Eğer bunlar olmazsa yeni video gelmeyecek. Şöyle bir şart koyuyorum. Videoma 50 like gelirse 50 like. Bir tane bile like beğenmemezlik gelirse, yani 10 tanenin altında beğenmeme butonu, 50'nin üzerinde de beğenme butonu gelirse bu videonun devamını da çekeceğim ama öncelikle şartlarım gelsin. Bundan sonra bir videom daha var. Çok mesela küp çözme videosu izlediniz ve hiçbir şey anlamadınız. Benim videomu bile anlamadınız.
Ya da kafanız karıştı ve Rubik küpü artık sabır küpü demeye başladınız. Bir uygulama var. Onu göstererek size küp nasıl daha kolay çözülür onu öğreteceğim. Öncelikle 50 like falan yapmanız lazım. Söylediğim şartlar olacak. Ama baktım hiç like gelmiyor. Yine de atacağım videoyu. Ama 50 like gelsin. Bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kaçıncı kere söylüyorum bilmiyorum ama bu şartlar gelsin arkadaşlar.